Sayın Başbakanım, Türk Devletleri'nin değerli aksakallısı, değerli Divan Başkanı, Özbekistan Sendikalarının değerli Genel Başkanı Kudretullah Başkan, değerli kardeşim, Azerbaycan Sendikalarının değerli Genel Başkanı Sayın Salih Mamadov, Kazakistan Sendikalarının Başkanı değerli Satıbaldı, Kırgızistan Sendikalarının Başkanı değerli Muradil, onun çalışma arkadaşları Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan Türkiye'ye gelen değerli başkanlar, değerli delegeler, salonda bulunan sendikalarımızın Türk İş'in değerli başkanları, değerli yöneticileri, değerli işçi arkadaşlarım, değerli basın mensupları, Kamu Sen'in kıymetli başkanı, değerli kardeşim, değerli misafirler, biz bugün burada, Türk İş Yönetimi burada, Başkanlar Kurulu burada. İlk defa böyle uluslararası bir kongreye ev sahipliği yapıyoruz. Değerli katılımcılar, bu otuz senelik bir serüven. otuz sene evvel, bizden evvelki abilerimiz bu işle ilgili Türk Devletleri Sendikalar Teşkilatı'nı kuralım diye çalışma başlatmışlar. Nasip bugünmüş. yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi üçte Azerbaycan'da Şuşa'da bir beyanname imzaladık. Şuşa Beyannamesi diye, Türk Devletleri kurulsun diye. Akabinden yirmi iki Eylül'de iki bin yirmi üçte aradan dört ay sonra Özbekistan Semerkant'ta değerli Kudretullah'ın ev sahipliğinde Kuruluş Genel Kurulu'nu yaptık. Dedik ki arzumuz bu beş ülke, işte bunun dışında daha üç tane, dört tane ülke daha var. Toplantı içerisinde Sayın Divan Başkanı Kıbrıs'la ilgili görüşünü, kanaatini, kararını söyleyecek biraz sonra. Yani öyle önemli ki yüz seksen milyona yakın bir topluluk, yirmi altı milyona yakın bir üye, devasa bir topluluk. Bunun işte Türkiye'de kurulması, bunun genel merkezinin Türkiye'de olması bizim için de, ülkemiz için de, ben özellikle Özbekistan'a, Kırgızistan'a, Kazakistan'a, Azerbaycan başkanlarına teşekkür ediyorum. Beraber karar aldık. Dedik ki bu Türkiye'de ana merkezi burası olacak. Şimdi bir kurucu binayı yaptık. Şimdi ana binada devam ediyor. Zannediyorum sene sonunda Türk İş binasından ana bina biter. Değerli katılımcılar, bu işin başlangıcı o kadar zor ki, işte otuz seneyi söyledim. Şimdi iki senedir, üç senedir bununla uğraştığımızı söyledim. Şimdi burada bu bölgelerde dünyanın her yerinde işçinin problemi aynı. Ekonomik problem, ekonomik sıkıntı aynı. Eğitimle ilgili sıkıntı aynı. Sağlıkla ilgili sıkıntı aynı. Bizim görevimiz, buradaki başkanların görevi bu sıkıntıları, işlerimizin yaşam kalitelerini sağlıkta, eğitimde, ekonomide hangi seviyeye, daha iyi bir seviyeye çekersek temsil ettiğimiz insanların yüzlerini tebessüm ettiririz. Dünyada bir ekonomik kriz var. Ülkemizde de bu kriz devam ediyor. Bedeli zengin falan ödemiyor. O da ödüyor da o hissetmiyor. Ama emekli hissediyor, işsiz hissediyor, işçi hissediyor, memur hissediyor, fakir hissediyor. İşte her gün Gazze'yi konuşuyoruz. Yanı dibimizde her gün altmış bine yakın insanı öldürdüler. Kimsenin kılı kıpırdamıyor. Konuşmaktan öte kimse bir şey yapmıyor. İşte Rusya, Ukrayna savaş devam ediyor. Aklımızı başımıza almazsak bu sıkıntı yarın bizim, sizin, herkesin kapısına gelir. Onun için sendikalar başta olmak üzere herkes üzerine düşen sorumluluğu yapmak mecburiyetinde. Onun için biz sendikalar adaletle ilgili öncü olmak gerekiyor. Demokrasiyle ilgili öncü olmak gerekiyor. Herkes gücünün yettiğini biliyorum, yapıyor. Yetiyor mu? Yetmiyor. Yeterli mi? Yeterli değil. Daha çok bu meselelerle ilgili ses yükseltmemiz gerekiyor. Şimdi Binali Bey ülkemizde uzun yıllar Ulaştırma Bakanlığı yaptı. Başbakanlığımızı yaptı. Şimdi Türk devletlerinin aksakallısı. İşte dün sabaha karşı zannediyorum Macaristan'dan geldi. Hemen direkt bizim toplantımıza geldi. Bu ne? Binali Bey uzun yıllardır işçiyle beraber, sendikalarla beraber beraber çalışma imkanı bulduk. Ne zaman bir sıkıntımız olduğu zaman, kapısını çaldığımız zaman o sıkıntıya çözüm buldu, çözüm aradı. Onun için Binali Bey işçiye öyle bakanların sayısını çoğaltmak lazım. Bir anımı anlatıp kürsüden ineceğim. Demiryollarında memur alınacak, makinist alınacak. Bürokratlar diyorlar ki, işte efendim şöyle oldu, böyle oldu, işi çalışıyor, iş çalışılmıyor. Aynı Binali Bey'in ifadesi. Ramazan Ağar'dan Nazmi'yi hatırlıyor.
İşçi çalışır diyor. İşverenler başındaki amir bunu iyi çalıştırdığı zaman işçi noksansız harikalar yaratır diyor. Daha detayına girmiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.